Ö S Y M gibiyi sorar mı? Sorar, niye sormasın? İşlevsel olan her şeyi sormayı çok seviyor zaten. Gibi de onlardan bir tanesi. Gibinin türünün sakın ola edat olduğunu unutma. Bu bir. Edatların tek başına yüklem olmayacağını da unutma. Edatlar tek başına yüklem olmazlar. Yanındaki sözcük ya da söz öbeğiyle kalıplaşırlar. Bunu sakın unutma. Edat olan bu gibi yanındaki sözcükle öbekleşip sıfat ya da zarf göreviyle kullanılabilir. Bunu da sakın unutma. Şimdi sen de herkes gibisin dediğinde sakın gibisin yüklem deme. Ne dedim çünkü? Edatlar tek başına yüklem olmaz dedim. Peki şöyle bir baktığında burada bir tamlama var mı? Yok. Yanında herkes kelimesi var. O zaman ne diyeceksin? Herkes gibisin yüklem diyeceksin. Sondaki sin ekinin sana ne eki olduğu sorulursa ek eylemin geniş zamanı diyeceksin. Yüklem isim ya da isim soylu olduğunda buna gelen ım, ı, sın, sınızlar ek eylemin geniş zamanıdır. Dolayısıyla sinin ek eylemin geniş zamanı olduğunu söyleyeceksin. Herkes kelimesi daima belgisiz zamirdir. Bunu da atın heybenize. Herkes gibisin yüklem, sakın unutmayın. Çok güzel bilgiler. Önce beğen, sonra takipte kal. Görüşürüz.